Evet, bugün fuarın 3. günündeyiz. Trabzon Toptancılar Derneği Başkanı Sayın Mehmet ÜÇÜNCÜOĞLU ile beraberiz. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba.
Bu organizasyonun baş mimarı olarak öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Tabii ki gururluyuz, mutluyuz. Trabzon'da, Doğu Karadeniz'de 14 yıl üzerinde ilk defa böyle bir organizasyon yapıldı. Bu da bizlere Trabzon Toptancılar Derneği Başkanı olarak ve ben yönetim ve üyelerime nasip olduğu için tabii ki gururluyuz, mutluyuz yani.
Bu organizasyonun Doğu Karadeniz bölgesi açısından önemine değinmenizi istesek.
Doğu Karadeniz'de fuar merkezimiz yok maalesef. Onun için işte sağ olsun otellerimiz böyle salonlarını bize açıyorlar. İnşallah kısa zamanda bir fuar merkezine ulaşır ve kongre ve fuar turizminde iyi bir noktaya geliriz. Doğu Karadeniz için önemli olma nedeni bu bölgede çok fazla üreticimiz var. Bu üreticilerimizi biz bölgemizdeki ulaşamadıkları parakendecilere buluşmayı hedefliyoruz. Ayrıca yakın ülkelerimize onları bir şekilde oradaki alıcılara buluşturmayı hedefliyoruz yani.
Sektörel bağlamda fuarın kapsamından bahseder misiniz? Hangi sektörden toptancılar yoğunlukta?
Bu fuarımızda hem toptancılar var hem Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen üreticilerimiz var. Üreticilerimizi, toptancılarımızı hem bir araya getirmişken aynı zamanda üretici ve toptancılarımızı bölgedeki parakendecilerle de bir araya getirdik. Sektörel olarak da burada kırtasiye, kozmetik, kişisel bakım, gıda, hırdavat, züccaciye bu alandaki toptancı ve üreticilerimiz de buradayız.
Toptancı firmaların bölgesel ekonomiye katkısı hangi boyutta? Çevre ülkelerle, komşu ülkelerle temaslarınız bulunuyor mu?
Tabii ki öncelikle şuradan başlayalım. Bizim Doğu Karadeniz'deki üreticilerimizin çoğunluğu Doğu Karadeniz'de pazar lideri değiller. Öncelikle bizim bölgemizde üretim yapıp da bizim bölgemizde pazar lideri olmayan üreticileri bu bölgede pazar lideri yapabilmek için bu tür organizasyonlara devam edeceğiz. Ayrıca çevre ülkelerimizde de Gürcistan özellikle bizim için hedef pazar. Gürcistan'da aynı şekilde bu organizasyonları yaparak bölgemizdeki üreticileri, toptancıları ve ülkemizdeki çeşitli yine sektörlerdeki bu bölgede üretim yapmayan sektörlere de katarak orada aynı buluşmayı, aynı o satış ve tanıtım organizasyonu yapacağız inşallah.
Şimdi açılıştaki konuşmanızda da değindiğiniz bir konu var. Bölgede modern bir ticaret merkezi ve toptancılar sitesi projesi bulunuyor. Bunun çok uzun bir mazisi olduğunu biliyoruz. Bu organizasyonun bu projeye katkısı ne yönde olacak? Bu konuda öngörülerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki biz bir grup toptancı arkadaşla bir buçuk sene önce yeniden bir oluşum yaparak yeni bir dernek kurduk. Bu dernekteki en büyük amacımız bölgede bir modern ticaret merkezi ve toptancılar sitesi yapmak. Bununla ilgili daha önce duayen toptancı abilerimiz var, üreticiler var. Bu 30 yıllık bir mazisi var bu işin. 30 yıl uğraş vermişler. Çok güzel mesafeler de kat etmişler ama maalesef ülkemizde şöyle bir şey var. Atanmış ve seçilmişler geliyorlar.
Görev süreleri bittiğinde laptoplarını toplayıp gidiyorlar. Biz hepimiz yeniden başlıyoruz bir daha. Onlar hep gidiyor, biz burada yaşamaya devam ediyoruz. Bu sorunların içinde kalıyoruz. Bir de çok ilginç olan bir şey var. Yola çıkarken şunu da araştırdık. Türkiye Cumhuriyeti'nde olan büyük şehirlerin sadece toptancılar sitesi olmayan şehir biziz Trabzon olarak. Bu bölgenin ticaret merkezi olan bir şehriz. Bu arada bu bölgeyle ilgili de bilgi verelim. Bu bölge %55'i alsatla ticaretle dönen bir bölge, %15'i OSB'ler ve diğer üretimle dönüyor. Diğer sektörler de işte diğer kalan kısımda böyle baktığımızda burası yıllardır ticaretin merkezi olmuş bir bölge. Özellikle Doğu Karadeniz olarak da bunun da merkezi Trabzon olarak görünüyor. Biz bu geçmişteki ticari hacmimizi tekrar yakalamamız lazım. Yakalamak için de bizim modern bir ticaret merkezi ve toptancılar merkezine ihtiyacımız var. Bununla ilgili şu an ne aşamadayız? Bununla ilgili gerekli belediyelerle, gerek valiliğimizle, gerek diğer kuruluşlarla görüşmelerimizi yaptık. Şu anda Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı, Ortahisar Belediyesi, Trabzon Ticaret Sanayi Odası ve Toptancılar Derneği ile beraber bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Araştırmalarımızda şunu önceliğe aldık. Sadece Ortahisar ilçesinde irili ufaklı 300 tane toptancı var. Bunların bir kısmı Esnaf Sanatkarlar Odası'na kayıtlı, bir kısmı Ticaret Sanayi Odası'na kayıtlı. Bunların en azından 150'siyle anket yapıp bunların resmini çekip resmi bir fizibilitemiz inşallah 2 ay içinde ortaya çıkacak. Bu fizibiliteden sonra da gerekliliği hep herkes görmüş olacak. Bununla ilgili de faaliyetlerimiz devam edecek yani.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Bu birinci satış ve tanıtım organizasyonumuzu burada gerçekleştirdik. Öncelikle buraya bize stand açan, değer veren, ziyarete gelen tüm herkese, tüm ticaret erbabına, tüm iş insanlarına teşekkür ediyorum. Bizlere değer verdiler. Burada bu organizasyonları sektör olarak artırmamız lazım. Biz karma bir organizasyon yaptık. Bunda devamını yapacağız. İnşallah Nisan'da Gürcistan'da yapmayı planlıyoruz. Devamında yine Mayıs'ta burada yapmayı planlıyoruz. Dördüncüyü de Rusya-Gürcistan sınırında Vitali Kafkas bölgesi var. Orada yapmayı planlıyoruz. Bunu geliştirecek devam edeceğiz. Yani bu tür organizasyonlar her sektörün katılması, her sektörün katkı vermesi lazım. Tekrar başa dönerek söylüyorum. Biz bir ticaret şehriyiz. %55 ekonomik değerimiz ticaretle dönüyor. Onun için buradaki ticareti artırmamız lazım. Bununla ilgili de çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.